Muhammed Eren, Süleyman için bir tane ağaç getirir misin? Mısırın göbeğini şey yapalım anne.
Bak orada da var ağaç.
Hadi aslanım.
Abayı bulamadın değil mi? Bak aba oradaymış.
Dur be bekle baba al.
Bak aba nerede?
Nasıl yani?
Şimdi bakacak.
Ha.
Az.
Arılar çıkıyor mu da orada?
Benim çaya ne oldu bakayım? Bunun kabukları yok muydu?
Çok kabuklu almadım ben. Genelde az kabuklu aldım.
Kabuğunu da sersen.
Al şu taba.
Öyle bugün pişirecek, yarın pişirecek olsam kabuklu alıyorum.
He.
Öbür gün bugün pişirecek olsam
Alacağım da.
Şöyle.
almıyorum kabuklu. Ha dedim oğlum.
Şöyle.
Tamam annem yiyeceksin, sabret. Getirebildin mi paşam?
Videoyu be. Oradaki.
Daha orada var bak.
Hani.
Bu daldan koparıyor.
İyi, çayımız çok iyi. Bayağı çok.
Sen de geç babacığım. Sen de çıkarsın. Hemen olursun belki.
Ben de bir tane.
Ama Mehmet Emin'in Poyraz'a mı gidiyor?
Bir oldu gibi geliyor bana.
Bakalım.